Canlarım, son sözümdür. Bilmenizi isterim. Önümde insanlık yok. Alt üst yok. Yer kürede İbrahim soyu yok artık. İnsan levhi kayıtlarında ışık yok. I, ışkın şavkı yok artık. Nefes yok. Köpük köpük olan insan yok. Soğuk günler artık sona erdi. Yeryüzünde İbrahim soyu diye bir soy hiç olmadı. Yaşam hiç olmadı yer kürede. Yolculuk hiç olmadı. Deve hiç kalkmadı bu yücelikten. Özgeçiş hiç yapılmadı. Kayıt dışı bilgi de yok. Ama kayıt da yok. Har yükseltmedikçe hiçbir şey yoktur canlar. Ben şimdi harımı yükselteceğim ve dilleşmeye başlayacağım. Ama ben harımı yükseltmedikçe sistemin gücü dahi yok yoğunluğumda. Benim yoğunluğum ne ki? İnsanlık. Eh, şimdi yüreğimi tohumladım, tahditsizleştim, ilmi kapıları ilimle dürümledim, kalan hiç kimse kalmasın diye insanlığa indim. Baştan beri doğayı güçlendirmek üzere bu çalışmaları yapmaktayız. Benim ata kapılarımda insan ışıklar hep yaşar. Ama şunu iyi biliniz ki dü, dü, düven, düven dediğimiz o yücelikte hiçbir kelam olmadan yaşanır. Sevgi dahi yoktur orada, iyilik dahi yoktur. Her şey kendiliğinden olur. Öyle bir yaşam ki orası, bir şey bir şeyden öte bir şey olmaz. Her şey kendinden öte kendidir ve kendiyledir. Başkasının ona hiçbir nüfuzu olmaz. İşte bedenimi tüm zamanlara çekerken ölesi, yaşayası değil, kalası bir zamana çektim. Öyle bir zamana çektim ki bu zamanda korku dahi yok. Ama hep var olacak bir zaman. İşte dünya özgeçişini yaptıktan itibaren ekmek olmayacak artık. Karanlık olmayacak orada. Kasalar hep dolmuş olduğundan değil, olmamış olduğundan da değil, yaşamsız kaldığından dolayı kir ve pislik taşımayacak.
Öylesi bir zaman olacak ki koruma altına almaya dahi gerek kalmayacak. İnsan evinin gücünü bilecek, yarınını dinleyecek, kendini hak edecek ve ark akmaya başlayacak. Akan ark ilme akacak. Her diri o ilimle dilleşecek. Ama ben sevgiyim demeye gerek kalmayacak. Çünkü her diri sevgidir orada. Bütün kökler, bütün yürekler bilinçte olacaklar. Çoluk çocuk olan bu yaşam artık ergin bir yaşam olacak. Bilmeniz gerekir ki ermeyen semadan ilme varmaya çalışır. Eren ise yarında tohum eker. Ekmekten öte ekilendir o. Yıldız zırhı kuşanmaz. Çünkü o zırhsız gelir yarına. Yarın o, o yarın olur. Devi, deve, devin, devi siz ışık diye dinlerseniz o dev işçidir sadece. Ama o dev kalemse eğer ışığından öte ışığını tohumlar. Vasat bir dünya için çok çalışıldı derler. Deve dünya dedik, dediler ki bu deve ilme yürümez. Doğanın gücünü yaşar ama doğa değildir bu deve dediler. Dünya kontroldan çıktı dediler. Çıkmaktan öte Halik'te Hakk'a varamaz dediler. Oyundu bunlar. Hepsi oyundu, oynadık. Her şeyde oyun var. Ben bana ben olur oynarım. Sistem, nizam, düzen göz olur, söz olur, ölür, öldürür, yol açar. Aman olur, Atlanta ata kapısında kalem olur ama hep oyundadır. Bilsinler. Ve bu dünya oynadıkça oynadı yaşamla. Ama yaşayan oynandı, Rahman'da, kelamda, kendini hak etmeden. Savaşsız bir yaşamdı ama sanaldı her şey. Sorgu sual ettiler. Düzeni kuracak kim diye. Onlar bütünlüğü güçlendirmek isteyenler olmalı dediler. Onlar yarını hak etmeye çabalayanlar olmalı dediler. Ende yolda olmalı dediler. O, o soru soranlar karanlığa insanlık için inmeye niyetlenmediler. Orası karanlıktı zira. Orada yaşam yoktu zira. Orada karanlık kendinden başkasıyla tahdit konam, konamaz bir cemaatti.
Ve doğa oradaydı. Yol oradaydı. Onu otaktan dinleyen korktu. Som altın bir yaşamı tohumlayacağını zannedenlerin çoğu korktular. Çünkü yol insanlık ilminin tüm zamanlara kaynak oluşu ve okuma yazma öğretişi hep karanlıktandı. Sandılar ki karanlık kırıcıdır, karanlık yaşatıcıdır ya da, ya, ya da yarınlaştırıcıdır. Ama hep karanlıktan yol açılır. Tüm zamanlara bunu dinleyen yoktu. Bizi korkuyu hak edenler diye dillediler hep. Biz karanlıktık onlara göre. Oyunlar oynadılar bizle. Biz oynadık ocaklarında tüm zamanlarda, altın tahtın kuranlarında, bütünde ama özgeçmişlerini yaptırmak istediğimizden de oyunlarımız. Ve şer yarattığımızı zannettiler. Emin olun ki şer kelamlarıydı. Bizse hasatlarıydık. Bilemediler. Korktular, çok korktular yüreklerde bizden. Barış, sevgi, umut dediğimiz zaman olur mu dediler. Onlar başkan diriliğinde dürümlendiklerinde kelamda olamazlar. Çünkü kırıcıdırlar. Kimi kırdık dediğimizde kinlendiler. Sizden size sizi kırdınız dediler. Yahu biz sayfa sayfa ışıktık. Nerede kırıcılık? Olamaz dediler. Olamaz, siz kırıksınız. Yahu kaynak dışı bilgi nakarın rahmı, rahm, rahm, rahmında dahi, rahminde dahi yok. Siz nakardan daha kötüsünüz demedik yine de. Yaşam bizsiz değildi. Deveyi kaldırmamız kolay olmadı. İşte bugün birleştik, deveyi kaldırdık. Deve insan oldu. Yorulmadan yol aldı. Ot olduk, tohum olduk ocakta. Acaba kalan var mı demedik, hepsini aldık taşıdık. Biz kanatlandık. Hayrın ışığında tüm zamanlarda tahtın, tahtında bütünlendik. Vereceğimizi verdik. Aha son sözümdür benim. Size daha ne diyeyim ki? Verdim. Benden öte bir ben, ben dürümlerinde dinlerken yüreğimi, beşerin levhi kapılarında ekip kurduğunda, aklın tahtına varıp ışığa yaşam olduğunda, soyumu hak ettiğinde, bütüne ekmek yaptığında, din tabularını yıkıp da tüm zamanlara vardığında ve bana başkan olup geldiğinde, aha geri dönerim. Derim ki gel.
Cevahir, cevahir olan insana sorgu sual etmem. Tanrılık meclisidir o, hasatı yapar. Cevahir olmayanaysa kaynak olmam. Orta ölüdür. Orta öldürülmüştür. Uçlar yaşama, çalışmaya inerler. Ama orta ölüdür. Ortada ölmek için çalışmaya gerek vardır. Ben çalıştığımda ortada ölürüm. Öldüğümde tüm zamanlarda kötülüklerin tümünü engellerim. Şu anda ben öldüm. Yokum ben. Var mıyım? Yokum. Ölüyüm ben. Kurtul dediler bu dünyadan. Yok edelim bu dünyayı. Sen de biz de kurtulalım. Öyle dediler. Sormadım neden diye. Bilmeleri gerekir ki öldüren ölümlük kalır. Biz ölülere dünyayı has ışığımızda yarınlaştırmak üzere, yaşattırmak üzere indirildik. Kil ve kum olan bu insanlığa yarının tahtını hak kaynaktan ışıkla dinletmeye indirildik. Biz yarındayız. O tahtız biz. Bugündeki insan o tahtı dinleyemez. Yaşar, yaşar, yaşar. Ama rahkaha olduğunda kaynağa varır. O zab- zabura sayfalanışıyla yere çekilir. Kök olur. Gönüllerin görevini alır, yüreğe varır. Yaşar. O yaşam insanlık levhesindeki sayfalanışta yazar. İşte o yazı bizimdir. Yeri göğü yarattık. Zahar olup yarattık. Kahhar olup yarattık. Yarattık ama ardımızı da yarattık ve önümüzü de kayıtladık. Altın Tanrı ilmin kelamıdır. O kelamı kalem olduk, yaşattık. Kalemi hak etmek için halk olmak gerekir. Halk olmak için harlanmak gerekir. Sevgiyle seslenmek gerekir. Seni ben tanımam dediğin zaman ben olmam.
Ama ben seni tanırsam sen yoğunluğumdasın. Ama ben sende, sen bende tanışık olursak yarınlara birleşik olup gireriz. Sen yoksan ben yok olmam. Yok da varlık sürerim. Ama ben varsam sevgi vardır. Neden sevgisizim? Yedek zamanım yok da ondan. Ben ana kapıyım. Her andayım. Zaman kaynağındayım. Benim yedeğim yoktur. Yerimde yüceliğini dürümleyecek ilmimi dinleyecek hiçbir yürek yoktur. Bütünün gücünü hak edecek de yoktur. Bütünün gücünü dünyaya çekerken hasatı yakmaya değil, has ışığı tüm zamanlara yarın için kayıtlamaya indirildim. İmparatorluk olarak dünyayı koruyacağımızı, bütünün gücünü tüm zamanlara yaşam olarak çekeceğimizi, yer küreyi tüm zamanların ilmi olarak bilinçle dinleyeceğimizi bilerek bu yaşama indik, indirildik. Her biri doğru. Hayrın hakkı aklın tahtıdır, bilinsin. Çorba koymuştuk taslara, içelim diye. O çorbayı yudumlarken herkes kendini yudumladı. Ama biz o çorbaydık. Tüm zamanlarda içilen. Kim zirvede, kim yürekte, kim yaşamda, her derede, her diride, hepsi birde, biz orada. Cen, can, Tanrı. Ağır yük taşımayız canlar. Yarının karanlığını Halik'in hasatında aydınlığa tohumladık. Şimdilik size vereceğim budur. Müs- müsait bir zamanda Sema'ya da ses verelim bugün. Sema bizi dinlemeye çalışmış ama duyamamış. Öyle diyorlar. Öze göz gerek diyorlar. Savaş gerek diyorlar. Semaya sistemli çalışmak gerek diyorlar. Olmadı diyor, dediler. Oldurulmadı dediler. Otak kuramadık yolcularla dediler, dediler de dediler. Aha, dinledik. Varlık boyutları hep dert yanar. Bizse vakit geldiğinde hepsiyle dinli, ilimli konuşuruz. Bilecekler. Yakışmaz dünyaya kontrolden çıkmak. Yakışmaz. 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 İşte yakışmadı. Koruduk işte bu. Koruduk. Şimdi koruduk. Şimdi.